Fenerbahçe derbisini iki ila sıfır önde olmasına rağmen üç ila iki kaybeden Beşiktaş'ta bir şeyler yolunda gitmiyor. Öyle ki maçtan sonra yardımcısı Murat Kaytaz kaybedilen üç puan ya da giden şampiyonluktan çok Sergen Yalçın'ı savunmak için basın toplantısına çıkmış gibiydi. Açıklaması İ T İ R A F L A R L A dolu cezalı olduğu için maçtan sonra açıklama yapamayan Sergen Yalçın da verdiği son röportajda ilginç ifadeler kullandı. Evet, su bardağına tekme atmam yanlıştı. Hiç hoş değildi. Bunu biliyorum. Ne zamandır üzerimizde bir kontrol kaybı var, kontrolü kaybedince hatalar yapıyorsunuz. Ne zamandır psikolojimiz pek sağlıklı değil. Sıkıntılar ve baskı altında mücadele ediyoruz. Kurgumuz güzel, planımız güzel ama yine de bireysel hatalardan uzaklaşamıyoruz. F O T O S P O R A özel değerlendirdi psikolog Aylin Çevikkaya, Yalçın'ın bu açıklamalarıyla ilgili Fotospor'a şu değerlendirmelerde bulundu, davranışından pişmanlık duyuyor ve hatasını inkar etmiyor. Bireysel davranışın aslında daha büyük, sistemik bir sorunun dışa vurumu olduğunu itiraf ediyor. Kişi, uzun süredir takım veya organizasyon olarak stres altında olduklarını ve bu durumun duygusal patlamalara yol açtığını belirtiyor. Ruh halinin bozuk olduğu iddiası ruh halinin bozuk olduğunu ve sürekli bir baskı hissettiklerini açıkça dile getiriyor. Bu baskının kaynağı, maç sonuçları, taraftar beklentileri, yönetim sorunları veya kişisel sorunlar olarak görülüyor. Teknik veya stratejik anlamda doğru yolda olduklarına inandıklarını ancak, kötü giden psikoloji ve kontrol kaybı nedeniyle odaklanma sorunu yaşadıklarını itiraf ediyor.